2 yıldır safran üretimi yapıyoruz Tayfun abimle beraber. Bu sene ikinci senemiz. Hasat için buradayız şu anda. Maşallah güzel bereketli hasatlarımız oluyor çok şükür. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Abi safran birçok sektörde kullanılıyor. Öncelikle gıda sektöründe, gastronomi alanında çok yaygın kullanılıyor. Onun dışında ilaç sektöründe, kozmetik sektöründe, tekstil sektöründe doğal boya olarak kullanılıyor. Çok keskin kokusu olan, yoğun renk aroması veren bir bitkidir aslında. Şöyle bir çiçekten 3 tane stigma dediğimiz şu uzun kırmızı teller çıkıyor abi. Bunlar da çok safran dünyada doğal antidepresan olarak geçiyor aslında. Krokin, safranal ve pikrokrokinin salgıladığı serotonin ve dopamin sayesinde sinirleri sakinleştirici, doğal antidepresan özelliği taşır. Bu yüzden de vücuda birebir şifalı bir bitki diyebiliriz. Şu anda bu alanımız yaklaşık bir dönüm. Toplamda 7 dönüme yakın bir alan işliyoruz. Burasını halka açık yaptık. Hani isteyen misafirlerimiz, halkımız gelip ziyaret edebilsin. Safran nedir tanısın. Şimdi ilk defa görenler var çünkü safran maalesef Trakya bölgemizde çok yaygın bilinen bir bitki değil. Bu şekilde amacımız aslında toplumumuza ürünü tanıtmak. Trakya bölgesinde safran yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak. Safranın kilogram fiyatı 2025-2024 yıllarında ortalama 400 bin civarındaydı. Bu sene 500 bin, 600 bin civarında bir fiyat bekleniyor. Biz de nasip olursa üründen yeteri kadar hasat almayı bekliyoruz bu sene. Çünkü bayağı bitkilerimizin gelişimi çok iyi, verim çok güzel. Bu şekilde. Abi şöyle gramı 400'den başlıyor. Kalitesine göre değişen bir ürün aslında. Kalitesini de ne etkiliyor? Şu an mesela toplama esnasında, kurutma esnasında şu stigmalara verilen özen, gösterilen değer safranın kalitesini belirliyor. Bu kalite de doğal olarak fiyatını etkiliyor. 400 liradan başlıyor bir gramı, 500-600 lira bandında devam ediyor.
Teşekkür.
Evet, 2 yıldır hasat yapıyoruz. Bugün tabii çiçeklerimizi biraz bıraktık. Müşterilerimiz, gelen misafirlerimiz görsün diye. Normalde her gün günlük hasat yapılıyor. Yani bunu bu kadar bekletmiyoruz. Mesela çiçekleri şöyle göstereyim. Çiçeklerin biraz kapalı olması gerekiyor. Sabah erken saatlerde yapılması gerekiyor. Biz de şu anda hasat yapıyoruz. Kilosunu sormuştunuz. 400 bin lira şu anda. Bu eski fiyat. Yani şu anda 500 bin, 600 bin liraya kadar gidiyor. Tabii bu kiloyla tüketilecek bir şey, ürün değil. Gram gram, yani gramı 400 lira olarak düşünebiliriz. Yani pahalı diyorlar tabii de aslında pahalı değil. Yani çünkü çok yoğun bir aroması olduğu için çok az kullanılıyor. Yani mesela bir bardak çaya 3 tane, neydi bunun adı? Stigma.
Stigma.
Stigma. Şu 3 tane kıldan attığımız zaman bir çaya yetiyor. O yüzden aslında pahalı değil. Yani ucuz. Sadece el emeği, işçiliği çok olduğu için biraz pahalı. Ama normalde bence ucuz. Onları evde